Aşağıda aynı enlem üzerinde yer alan 5 merkezin güneşin aynı anda ufuk düzlemi üzerindeki konumları verilmiştir. Buna göre hangi merkeze yerel saat daha ileridir diye sormuş. Yerel saatin daha ileri olması demek o merkezin daha doğuda yer alması demektir. Çünkü daha doğuda olan merkezde güneş daha önce doğup daha önce batacaktır. Yani güneşin konumu daha ileride olup yerel saat de daha ileride olacaktır. Şıklardaki ufuk düzlemlerine baktığımızda güneşin doğup batma noktasına yaklaştığı şık E şıkkıdır. Güneş diğerlerine göre daha ileri konumdadır. Yani daha doğudadır. Yerel saati de doğal olarak daha ileride yer almaktadır. İzmit'in yerel saati Sivas'ın yerel saatinden 28 dakika daha geridir. Buna göre Sivas 37 derece doğu meridyeninde yer aldığına göre İzmit'in üzerinde bulunduğu meridyen aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Arkadaşlar Türkiye 26 derece doğu ve 45 derece doğu meridyenleri arasında yer aldığı için İzmit'te Sivas'ta doğu meridyenlerine sahiptir. İzmit'in yerel saati daha geri olduğu için Sivas'ınki daha ileride yer almaktadır. Bu yüzden bilinmeyen İzmit meridyen derecesini x deyip Sivas'ın daha büyük olan 37 derece doğu meridyeninden x'i çıkardığımda ve her meridyen arası yerel saat farkının 4 dakika olduğunu biliyoruz. 4 ile çarptığımda ikisi arasındaki yerel saat farkını 28 dakika olarak bulmam gerektiğini söylemiş bana. O halde burada 28'i 4'e böldüğümde 37 eksi x'i 7 elde ederim ve buradan x'i yani İzmit'in meridyen derecesini 30 olarak bulurum arkadaşlar. Ne dedik? 26 derece doğu ve 45 derece doğu meridyenleri arasında yer alır. Bu yüzden doğuda olduğunu bilirim. İzmit'e 30 derece doğu meridyende sahiptir diyebilirim. Aşağıdakilerden hangisi özel konum ile açıklanamaz? Özel konum paralel meridyen bilgileri dışındaki şeylerdir. Özel Konum yani yükselti, karasallık, denizellik, yer şekilleri gibi bilgiler özel konumla alakalıdır. Bunu bilerek şıkları okuyalım. Rize'nin Ankara'dan fazla yağış alması. Arkadaşlar bu özel konuma girmektedir. Diyarbakır'da yıllık sıcaklık farkının Antalya'dakinden fazla olması. Bu yine denizellik, karasallıkla ilgilidir sıcaklık farkı. B şıkkı da özel konumla ilgilidir. Güneşin Kars'ta İstanbul'dan önce doğması. Arkadaşlar bunun sebebi matematik konumdur. Boylam derecesiyle alakalıdır. İstanbul, Kars daha doğuda yer aldığı için boylam derecesi daha büyüktür. Bu nedenle İstanbul'dan önce güneş Kars'ta doğmaktadır ve özel konum ile açıklanamaz. D şıkkına bakalım. Erzurum'un yıllık sıcaklık ortalamasının Konya'dan düşük olması. Sıcaklık değeri arkadaşlar yine özel konumdur. Bu nedenle D şıkkını da eliyoruz. Karla örtülü gün sayısının Malatya'da İzmir'den fazla olması. Bu da yine özel konumun bir sonucudur diyoruz. Dünyanın şeklinden dolayı ardışık iki meridyen arasındaki mesafe kutuplara doğru azalır. Buna göre aşağıda verilen paralel dairelerinden hangisi üzerinde ardışık iki meridyen arasındaki mesafe daha azdır? Yani arkadaşlar kutuplara daha yakın olması lazımdır. Bunu şekil olarak da gösterelim. Demiş ki paralel daireleri hangisi üzerinde iki meridyen arasındaki mesafe daha azdır? İki meridyen arasındaki mesafe ekvatordan kutuplara çıktıkça daralmaktadır demiş. Bu nedenle hangi paralel arasında iki meridyen arasındaki mesafe daha dardır demiş. O halde kutuplara yakın olan noktada iki nokta arasındaki mesafe daha dardır diyebiliriz. Kutuplara en yakın olan paralel derecesi ise E şıkkındaki 80 derecedir. Çünkü ekvator 0 dereceye sahiptir. Yukarı çıktıkça bu derece artmaktadır. En üst nokta ise 90 derecedir. Türkiye'nin aşağıdaki coğrafi özelliklerinden hangisi özel konumu ile ilgilidir? Paralel meridyen dışındaki bilgiler özel konumdan kaynaklanmaktadır. Yani yükselti, karasallık, denizellik, yer şekilleri gibi. Şimdi şıklara bakalım. Yükseltinin batıdan doğuya doğru artması. Ne dedik? Yükselti özel konumla alakalıdır.
Yani bu durum batıdan doğuya doğru yükseltinin artması özel konumu ilgilendirir. Cevabımız A şıkkıdır. Diğer şıklara da bakalım. Güney kıyılarının kuzey kıyılarından daha sıcak olması. Bu ekvatora olan konumuyla alakalıdır. Ekvatora yakın olan kıyıları daha sıcak, kutuplara yakın olan kıyıları ise daha soğuktur arkadaşlar. Yani matematik konumdan kaynaklanmaktadır. 4 mevsimin belirgin olarak yaşanması. Bu orta kuşakta yer almasının sonucudur. Orta kuşakla ilgili bilgiler matematik konumuna ilgili bilgilerdir. Bunu not olarak düşelim. İlgili bilgiler matematik konumun sonucudur. Devam edelim. İkinci ve üçüncü saat dilimlerinde yer alması. Bu enlem ve boylam dereceleriyle alakalıdır. Yani matematik konumdan kaynaklanmaktadır. Cisimlerin gölge boylarının hiçbir zaman sıfır olmaması, yani güneş açısını hiçbir zaman 90 derece açıyla almaması, bu da ekvatorla olan uzaklığıyla alakalıdır. Yani matematik konumdan kaynaklanır. Cevabımız A şıkkıdır. Bütün meridyenler kutuplarda birleştiği için ardışık iki meridyen arasındaki uzaklık kutuplara gidildikçe azalmaktadır. Yani arkadaşlar kutup noktalarına gidildikçe ekvatordan şu şekilde çizelim. İz düşüm alanı azalmaktadır. Devam edelim soruya. Buna göre aşağıda coğrafi koordinatları verilen bölgelerden hangisinin iz düşüm alanı en küçüktür? Yani kutuplara en yakındır. Şıklara bakalım. Kutuplara yakın olması demek ekvatordan uzak olması demek. 55 derece kuzey ve 40 derece kuzey enlemleri arasında yer almış. 45 derece kuzey ve 30 derece enlemleri arasında, 10 derece güney, 25 derece güney enlemleri arasında, 50 ve 65 derece güney enlemlerinde, 15 ve 0 derece güney enlemlerinde yer almış demiş. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi ekvator 0 derece enleminde yer aldığı için Edirne ve Ceyhan şıklarını direkt eliyoruz çünkü 10 derece ile ve 0 derece ile ekvatora en yakın olan iki merkezdir. Ondan sonra 30 derece enlemiyle Ekvatora yakın olan merkez B şıkkıdır. Bu nedenle bunu da eliyoruz. Daha sonrasında baktığımızda 0 derece ekvator önlemi ile arasına 40 derece enlem fark bulunan A şıkkı yakındır. Fakat en uzak olan 50 derece güney ve 65 derece güney enlemlerine sahip olan D şıkkıdır. Çünkü ekvatorla arasında 50 derece enlem farkı bulunmaktadır arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda 45 derece doğu meridyeni üzerinde bulunan 5 merkezden batıya doğru eşit mesafe gidildiğinde meydana gelen yerel saat farkları verilmiştir. Buna göre verilen merkezlerden hangisi ekvatora en yakındır demiş. Bu noktaların hepsi aynı boylam üzerinde yer alıyormuş. Yani bunu şekil olarak çizdiğimizde burası başlangıç meridyenimiz. Bu da 45 derece doğu boylamımız olsun. Bu nokta üzerinden 5 merkez batıya doğru ilerlemekteymiş. Bu ilerlemede hangisinde yerel saat farkı daha azdır diye soruyor bize arkadaşlar. Kutuplara gidildikçe boylamlar arası mesafe azalır. Ne kadar çok boylam geçersek yerel saat farkı da o kadar artar. Bu nedenle ekvatora yakın olan yerlerde boylamlar arası mesafe artıp geçilen boylam sayısı ve yerel saat farkı da azalmaktadır arkadaşlar. O halde yerel saat farkı az olan merkez ekvatora en yakın merkezdir diyebiliriz. Bu merkezde gördüğünüz gibi 15 dakikayla 1 numaralı merkezdir. Bu da A şıkkıdır.